Başarısız implant belirtileri nelerdir? Yapılan operasyonla kaybedilen diş veya dişlerin yerine konulduğu protetik restorasyon yöntemleri arasında implant tedavisi ön plana çıkmaktadır. İmplant tedavisinin kısa sürede en tercih edilen yöntemlerden biri olmasının nedeni kaliteli materyalden yapılması ve başarılı uygulandığında uzun yıllar kalıcı olmasıdır. Diş implantı tedavileri kaliteli malzeme ve tecrübeli bir diş hekimi tarafından gerçekleştirildiğinde yüzde doksan sekize varan başarı oranına sahiptir. Başarısız implant belirtileri ise oldukça rahatsız edici olabileceği için doğru hastane ve doğru doktor seçimi büyük önem taşır. Başarısız implant belirtileri kişinin yaşam standartlarını büyük ölçüde olumsuz etkiler. Bazı durumda belirtiler oldukça şiddetli olduğunda veya diş tutunamadığında implant tedavisinin tekrarlanması gerekebilir. En sık görülen başarısız implant belirtileri nelerdir? Uzun süren şiddetli ağrı. İmplant uygulamasında ağrı görülmesi oldukça olası bir durumdur. Ama bu diş ağrısı şiddetli olur ve uzun süre geçmez ise bir sıkıntı olduğu anlamına gelir. İşlem sonrası kullanılan ağrı kesicilerin bile yeterli gelmediği şiddetli ağrılar hasta için dayanılamaz boyuta ulaşabilir. Diş etinde iltihaplanma. İmplant uygulaması sonrasında şişlik meydana gelebilir. Ama şişlik geçmez ve büyürse o zaman başarısız implant uygulaması sonucu iltihap oluşumundan kaynaklı olduğu anlaşılır. İltihap oluşumu operasyon başarılı geçse bile işlem sonrasında ağız bakımına dikkat edilmediğinde ortaya çıkabilir. İmplant dişin yerinden oynaması. Başarısız implant belirtileri arasında en sık görülenlerden biri yapılan dişin hareket etmesi olur. İmplant dişin hareketleri mikro boyutta olduğunda kişi fark etmeyebilir ve yapılan röntgen kontrolünde ortaya çıkar. Yapılan diş kişinin fark edebileceği kadar çok hareket ediyorsa ve hatta düşme durumu söz konusu olursa implantın tutmadığı anlaşılır. Diş eti çekilmesi. Diş eti çekilmesi başarısız implant belirtileri içinde bulunsa da aslında başka birçok sebepten kaynaklı olabilir. Özellikle sadece implantın çevresindeki diş etinde çekilme varsa başarısız uygulamadan kaynaklandığı anlaşılır. İmplantın uygulandığı yerde yeterli kemik ve diş dokusu bulunmuyorsa implant başarısız olabilir. Isırma ve çiğneme sorunları görülmesi. Normal şartlarda uygulanan implant dişin diğer dişler gibi işlev göstererek ısırmada ve çiğnemede sorun çıkarmaması gerekir. Başarısız implant uygulamalarında ise ısırmada zorluk ve çiğneme esnasında ağrı ve rahatsızlık görülebilir. Dil ve dudakta uyuşma, karıncalanma. Sinire yakın bir şekilde konumlanan diş, operasyon sırasında özel bir hassasiyet gerektirir. Operasyon öncesinde yapılan röntgen ve kontrollerde implant diş üç boyutlu olarak tasarlanarak konumlanacağı doğru açı belirlenmelidir. Yanlış uzunlukta ve açıda yerleştirilen implant diş, sinir hasarına neden olarak dilde ve dudakta his kaybı, uyuşma ve karıncalanmaya sebep olabilir.
Alerjik reaksiyon oluşumu. Alerjik reaksiyon oluşumu başarısız implant belirtileri içinde en nadir görülen durumlardan biridir. Çünkü implantın yapıldığı malzeme olan titanyum alaşımların alerji yapma ihtimali oldukça düşüktür. Yine de her ihtimale karşı operasyon öncesinde alerji varlığı kontrol edilmelidir. Diş kaybınız mevcutsa ve implant tedavisi yaptırmayı düşünüyorsanız diş doktorunuza danışarak ve muayene olarak tedavi için ağız ve diş sağlığı kliniklerine başvurabilir, işlem için uygunluğunuzu öğrenebilirsiniz. Bu video sadece bilgilendirme amaçlıdır. Diş hekiminizle birlikte hangi tedavinin sizin için en uygun olduğuna karar vermeniz gerektiğini hatırlatmak isteriz. Videolarımızı bilgilendirici buluyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.